Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber kısaca size CapCut'u nasıl yaparsınız onu öğreteceğim. İlk önce şunlara değineceğim, böyle prompter, yani prompter alt yazı, rötuş falan önemli değil. Kamera bilmiyorum. Kamerayla bir şeyler yapıyorsunuz. AutoCut'la edit yapabilirsiniz. Ve yeni proje yaparak basarak editinizi yapıyorsunuz. Mesela bir mesela bu bayağı kardeş Pakistan. Mesela bunu isterseniz silemezsiniz. Çünkü en az bir klip saklamanız gerekiyor. Şimdi şuna basarak çıkabilir. Şuna basarak çözünürlük, kare hızı ve kod oranını ayarlayabilir. Şuna basarak video ilerletebilir. Şuna basarak mesela yanlışlıkla bunu koydum. Bunu da böyle geri alabilir. Ve ben onu geri almak istemiyordum diyorsanız böyle yapabilirsiniz. Şimdi şuranın yanında bir şey çıktı, artı. Ben bunu en yeni öğrendiğim özellik bu. Bununla ilk önce buna basıyorsunuz. Sonra bir daha basıyorsunuz ve hareket ettiriyorsunuz. Gidiyor. Yani mesela böyle böyle gitmesini isterseniz yapmıyor ama yani direkt oraya gidiyor ama yani. Onu aldırış etmeyin. Şuna basarak sonunda ne böyle kaput çıkıyor ya. Bunu silerek bir anda video bitiyor. Böyle yapabilirsiniz. Veya videoyu bir saniyelik yapın. Şimdi düzenle var. Buradan bölebilirsiniz. Mesela böldüm. Şuradan mesela şuna basarak. Bakın. Hop. Mesela hop. Burada kararıyor böyle. Bir şeyler falan yapabiliyorsunuz. Sonra buradan galiba bölünce hız yapamıyoruz. Şunu bir geri alalım. Yok, yok, yok. Mesela şuradan mesela bir dıt efekti aldınız ama onun böyle aşırı yavaş olmasını istiyorsunuz.
Veya bir anda gelsin yani. Ne önemi var ki? Ne önemi var ki? Bir anda geçsin. Mesela birazcık görünmesi için böyle yapabilirsiniz. Alt kısım ses, alt kısımları. Buradan maalesef ki TikTok sesleri alabiliyorsunuz ama buradan video yapıp ondan çıkarırsınız. Evet, telif yiyeceğiz. Benim böyle şeylerim var. Buradan favori falan ekleyebilirsiniz. Sırada efekt. Buradan işte bir şeyler yapıyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Buradan videonun sesini çıkarıp seslerden şuraya tıklayarak buradan o çıkardığınız sesleri de alabilirsiniz. Kayıt. Böyle ses çıkıyor. Ama onu böyle bir anda hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Orada kesiliyor işte. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Gördünüz mü? Hepinize merhaba. İşte merhaba. Uzatmanız gerekiyor. Metin gir. Buradan istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela <laughs> yazı yazda bunu yazıyorum değil mi? Buradan bir şeyler falan ekliyoruz. Buradan burası daha güzel. Mesela oy Sigma. Bu arada yukarıda bir özelliği göstermeyi unuttum. Şuna basarak videoyu çıkarabilirsiniz. Eğer ona basmadan direkt projeden çıkarsanız yani gözükmüyor. Buradan böyle efekt koyabilirsiniz. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Buradan böyle şöyle yapabilirsiniz. O böyle iyi olmuş. Buradan eğer yapamadıysanız stilinizi falan ekleyebiliyorsunuz yeniden. Ve çıkartmalar. En güzel kısımlardan bir tanesi. Burada. Hepiniz. Ne yaptım ben?
Neyse. Otomatik altyazılar. Ha, buradan galiba seslendirme falan yapıyoruz. Neyse. Burayı ben de fazla bilmiyorum. Metin şablonu. Buradan mesela metin. Ya buraları falan değinmeyeceğim. Animasyon. Bu animasyon kaçıncı saniyede yapıldığını gösteriyor galiba.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba.
Galiba böyle yapınca daha geç oluyor. Bilmiyorum. Neyse. Sırada bindirme. Bindirmeden böyle şeyler var. Stok videolardan böyle yılbaşı kutlaması falan alabiliyorsunuz. Eğer istediğiniz yoksa kendiniz çekmek zorundasınız. Mesela ama yani bütün özelliklerini gösteremem.
Hepinize merhaba.
Kürşat, video çekiyorum şu an. Çıkartmalar. Buradan gene aynı şeyler galiba. Mesela kalbin içinde like olmanızı istiyorum. Ve bu da yansın böyle, yansın, patlasın. Bu
Hepinize merhaba.
Biraz değişik bir video. Bu ne işe yaradığını hala tam anlamadım ya.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba.
Neyse, mesela ben bir video hazırlayayım. Size bir VS videosu hazırlayacağım. Video başlasın ve hızlandırılmalar. Evet arkadaşlar, videomu hazırladım. Bir VS videosu yaptım. Fazla zamanım olmadığı için kısa bir video yaptım. İşte ben böyle videoları paylaşıyorum. Önemi yok değil mi? Aynen, fazla önemi yok, silgisi.
Size video yaptım. Ama daha fazla özelliği var. Mesela şunu ben de tam çözemedim. Oran. Mesela bunu yaklaştırım. Bunun amacı yaklaştırmak gibi bir şey ama. Oran. Şuradan. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Tüm özelliklerine değinemesem de, tüm özelliklerini söyleyemesem de, tüm özelliklerinden bahsedemesem de ikinci bölümü isterseniz yaparım. Mesela buradan özellikler var. Mesela yılbaşı kutlaması yapmak için mesela bu iyi bir seçenek. O zaman videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.